Abluka altındaki Gazze şeridine yönelik acımasız ve yıkıcı saldırılar aylardır devam ediyor. Bu kez Gazze kentinin doğu, güney ve kuzeybatı bölgeleri yoğun topçu ateşi altında kalırken kentin semalarında yoğun İHA uçuşları gözlendi. İsrail ordusu Gazze'nin orta kesimindeki Deir Belah'ta yer alan Zevaide bölgesinde Ebu Dehruc ailesine ait eve saldırı düzenledi. Düzenlenen saldırı sonucunda aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu on altı Filistinli şehit oldu. Gazze Belediyesi'ne ait Firas Çarşısı'nda yerinden edilmiş insanların sığındığı depoların hedef alınması sonucuysa aralarında çocukların da bulunduğu yirmi kişi şehit oldu, çok sayıda kişi yaralandı. Saldırıda enkaz altında kalan Filistinlilerin naaşları bölgedeki Filistinliler tarafından yapılan arama kurtarma çalışmaları sonrasında çıkarıldı. Son yirmi dört saatte Gazze şeridindeki hastanelere otuz yedi şehit ve yüz yetmiş beş yaralının getirildiği belirtildi. İsrail'in Gazze şeridine uyguladığı abluka ve devam eden saldırılar nedeniyle Filistinliler gıda ve suya erişimde zorluk yaşıyor. Bölgedeki ağır insani kriz, ilaç ve gıda eksikliği ölümleri de artırıyor. Filistinli ailelerin saldırılarından korunmak için bilinmezliğe göçü sürüyor. Aileler yanlarına alabildikleri birkaç parça eşyayla nereye sığınacaklarını bilmeksizin Reşit Caddesi üzerinden Gazze şeridinin güney bölgelerine göç etmeye çalışıyor. Öte yandan Filistinli direnişçilerin İsrail'in iki yıldır işlediği soykırımın yanı sıra Gazze kentini işgal etme, kentteki Filistinlileri göçe zorlamasına karşı mücadelelerini sürdürdüğü ifade edildi. İsrail ordusunun konuşlandığı Gazze kentinin güneyindeki Tel El Heva bölgesinde İsrail ordusuna ait iki Merkava tipi tankın Yasin yüz beş roketiyle gün içinde hedef alındığı aktarıldı. Tanklarda bulunan İsrail askerlerinden ölenlerin ve yaralananların olduğu kaydedildi.